Merhaba, ben Selçuk Fırat, Robit Teknoloji'de İnsansız Hava Aracı Direktörüyüm. Türkiye'nin ilk uzun menzilli kamikaze İHA'sı AZAB T iki yüzün yanındayım. AZAB T iki yüz elli kilo kalkış ağırlığında on beş kiloya kadar faydalı yük taşımaktadır. Full kompozit yapıda ve radar kesit alanı çok azalan AZAB, radara yakalanma ihtimalini minimuma indiriyor. AZAB'ın menzili beş yüz kilometre, iki yüz kilometreye kadar da line of sight'ta kontrol edebiliyorsunuz. AZAB aynı zamanda, e, kamerasıyla ve G P S ile yönle-, G P S ile hedefine gidiyor. Operatör yardımıyla da iki yüz kilometreye kadar line of sight'ta kamerasıyla hedefine ulaşabiliyor. Bunun ufak olan versiyonu AZAB T yüz elli ise yedi kilo kalkış ağırlığında üç kiloya kadar faydalı yük taşıyor. Ee, daha küçük operasyonlarda kullanmak amacıyla tasarladık AZAB'ı da. Bu ikisi iki AZAB'da da anti-jamming sistemi mevcut ve tamamen kendi geliştirdiğimiz otopilot sistemi ve yerli yer istasyonu sistemimiz mevcut. yüzde doksana kadar yerliliğimiz var. Sadece yarı, yarı iletkenlerde yerlilik oranımız yok. E, motorumuz Erim Motor tarafından üretiliyor. Otopilotumuz bizim, bizim tarafımızdan üretiliyor. Tasarımı da tamamen Robit tarafından yapılmıştır. AZAB, e, üretime hazırdır. E, önümüzdeki aylarda banda girecek. Şu anda, e, Q üçte mühimmatlı testlerine başlıyoruz. Yakın zamanda mühimmatlı atış testlerini de göreceksiniz. Daha sonra kendi geliştirdiğimiz ateşleme mekanizmasını entegre ederek üretime girecek.
Firmanın genel kabiliyetleri hakkında bilgi verebilir misiniz?
Robit Teknoloji, e, bilişim ve bilişim güvenliği alanında faaliyet gösteren on beş yıllık bir firma. Ama aynı zamanda içinde bulundurduğu mühendislikle beraber zaman zaman elektronik tasarımlar, elektronik ürünler üretmiş bir firma. Son iki yıldır da, yıldır da savunma sanayi için çalışmaktayız.
Son olarak ürünün, bu ürün dışında yeni kamikaze insansız hava araçları olacak mı? Veyahut da bu ürünün farklı türevleri olacak mı? Bu ürünle ilgili gelecek planlarınız nelerdir?
AZAB şöyle bir platform olarak tasarladık. AZAB'ı yüke ve mesafeye göre, e, resize edebiliyoruz. Şu andaki iki metrelik kanat açıklığını üç buçuk metreye çıkartıp hem taşıyacağı faydalı yükü hem de mesafesini arttırabilecek bir platformdur AZAB. Dizayn ederken bunlara dikkat ettik. Ordumuzun ya da müşterinin isteğine göre AZAB'ı istediğimiz şekilde şekillendirebiliriz. Hatta AZAB'ın mühimmat tarafına ordunun envanterinde bulunan hazır mühimmatlar da on beş kiloya kadar taşınabilmektedir.
Teşekkürler. Son olarak e, Elektro yani kameralı faydalı yükten görüntü aktarımı yer terminaline yapılabiliyor mu? Ne kadar menzilde yapılabiliyor? Bunlarla ilgili bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki Azab, Azab T iki yüz, e, iki yüz kilometreye kadar line of sight'ta e, kamerasıyla beraber e, operatörüne anlık görüntü iletebiliyor. yüz elli, e, yüz ellilik modelimizde yüz elli kilometreye kadar line of sight'ta aynı şekilde görüntü iletebiliyor. iki yüz kilometreye kadar görev iptal yapabiliyorsunuz Azap'ta. Ondan sonra verilen görevi eğer G P S koordinatlı bir yere attıysanız verilen görevi yerine getirene kadar Azap durmuyor. Gittiği yeri de herhangi bir, e, ters bir şeyle karşılaşsa bile otopilotu sayesinde ve ateşleme mekanizması sayesinde kendini imha ediyor ve hiçbir şekilde karşı unsura bir parçasını bırakmıyor.